Bir ayrıtının uzunluğu 6 cm olan küp ile ayrıtlarının uzunlukları 9, 6 ve H olan dikdörtgenler prizmasının hacimleri birbirine eş olduğuna göre H kaç santimetredir? Arkadaşlar bakınız, bu bir küp. Küp. Şimdi küp ne demek? Tüm ayrıt uzunlukları birbirine eşit demek. Yani burası 6 santimetre ise şurası da 6, şurası da 6. Tüm ayrıtları 6 santimetredir. Dolayısıyla bunun hacmi, bakın kübün hacmi ne olacaktır? 6 çarpı 6 çarpı 6'dan 216 olacaktır. Şimdi gelelim diğer prizmanın hacmine. Arkadaşlar bakın, bunların hacimleri birbirine eş diyor. Eş. O zaman yazamadım. Bu dikdörtgenler prizmasının hacmi de 216 olmak zorunda. Peki 9 ile 6'yı çarpalım bakalım kaç yapıyor? 54. 54'ü bir de yükseklik ile çarparsam neyi bulmak zorundayım? Yine 216 bulmak zorundayım birbirine eş oldukları için. O halde ne yapacağız? 216'yı 54'e böleceğiz. O da 4 çıkıyor arkadaşlar. Demek ki yüksekliğimiz 4 olursa bunların 3 ayrıtının hepsini çarptığınızda hacmi yine 216 buluyorsunuz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.